Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve sevgili adalılar. bir Şubat iki bin yirmi bir tarihli meclis gündeminde olan ve bugün komisyon görüşü sonrası Yüce Meclis'in onayına sunulacak olan çıkartma gemimizin indirimli kullanımı ile ilgili kamuoyunu bilgilendirmek üzere söz almış bulunmaktayım. Yönetimimiz ve iktidarımızla ilgili aylardır güdümlü ve seviyesiz bir şekilde karalama kampanyası yürüten kişi ve yayın organları başarımız ile çalışkanlığımız karşısında çaresiz kalıp sürekli hayal güçlerine dayalı safsatalarla algı oluşturma çabası içerisindeler. Tabii ki bu durum kamu ahlakı ve memur adabından uzaklaşmış bazı kişiler bu duruma kamu adabı ve memur ahlakından uzaklaşmış bazı kişiler tarafından da çanak tutulmaktadır. Yapılan yayınlar ve dedikodudan ileriye gitmeyen iddialar bariz bir şekilde gösteriyor ki hep birilerine şirin görünme ve birilerinin isteğini yerine getirme çabasıyla bel altı yapılmaktadır. İlçemizde iki ayrı mahallemizde bulunan okul güçlendirme işini almış bir firma, anakaradan inşaat malzemesi taşımak için belediyemizin çıkartma gemisi ücretinde indirim talebinde bulunmuştur. İlgili firmanın alt yüklenici sözleşmesi ve ücret tarifemiz incelendiğinde bu durumun meclis değerlendirmesinde ihtiyacı olduğu kanaatine varılmıştır. Geriye dönük incelendiğinde ilçemizde kamu yararına ve hizmet aksamasına sebep olmamak için böyle uygulamaların geçmişte de yapıldığı görülmüştür. Cami, hastane ve okul inşaatları gibi. Ücret tarifesi belirleme ve değişiklik yapılması işi Yüce Meclis'in takdir ve onayıyla yapılmaktadır. Dolayısıyla indirim yetkisi de Yüce Meclis'indir. Bu sebeple fiziken meclis onayı alınmadan yönetim iradesiyle yapılacak bir işlem olmasına rağmen şeffaflık ve dürüstlük ilkemizden ödün vermemek adına ücret indirimi talebi Yüce Meclis'in onayına sunulmuştur. Tabii ki kamu adabı ve kurum aidiyeti ve ast üst ilişkisinden uzaklaşmış bir takım kişiler bu durumu aleyhimize çevirmek isteyen grupların değirmenine su taşıyarak yönetimimize zarar vermeyi amaçlamıştır. Ancak bizim ne söylediğimiz ve ne talep ettiğimiz gayet net ve açıktır. İlgili, ilgili firma sözleşmesi incelendiğinde sözleşme tarihinde kamu ihalesi alan firmaların ücret tarifesinde ayrı bir fiyat olan sekiz yüz T L geçiş ücreti alındığı, ancak Ekim iki bin yirmi meclisinde bu ayrıcalığın kaldırılarak normal ücret olan bin beş yüz T L ödeme ile geçiş yapması kararı alındığı yapılan komisyon incelemesinde görülmüştür. Dolayısıyla firmanın talebi yapılacak işin eğitim ile ilgili olması ve yapılan işin kamu okullarında yapılması sebebiyle talep haklı görülmüş ve teklif Yüce Meclis'in onayına sunulmuştur. Bu konuyla ilgili rant peşinde olduğumuzu iddia edenler ne yazık ki gerçeği yitirmiş ve kendi zihniyetlerindeki çamura batmışlardır.
iki yüz elliye yakın çalışanı bulunan Adalar Belediyesi bir avuç kendini bilmeze ve çıkar gruplarına teslim edilemeyecek kadar değerlidir. Kimliğimiz ve irademiz bu çamurlu zihniyetle sonuna kadar mücadele, et, mücadele etmeye yeterlidir. Bu çamurlu zihniyete rağmen adalara hizmet ed- etmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Gülmek devrimci bir eylemdir ve sonuna kadar kahkahalarla güleceğiz.
Talepte, talepte söz isteyen var mı?
Sayın